E, bence e, Kanal İstanbul'la ilgili tartışma e, yavaş yavaş doğru zemine oturmaya başladı. Her şey halkın gözü önünde oluyor. Halktan bir şey gizlenmiyor. E, gizlice bir sabah uyanıp da temel atma töreni yapılmıyor. Mühim bir mesele e, ve doğal olarak bu işe taraftar olanlar var, taraftar olmayanlar var. Bu millet bütün bunları değerlendiriyor. Ee, seçime de çok uzun bir süre kalmadığına göre aslında Kanal İstanbul konusu artık e, halkın e, tercih edeceği siyasi e, iradeye göre de onaylanmış veya reddedilmiş olacak. Eğer halkımız e, AK Parti'ye teveccüh eder ise e, ya da Cumhur İttifakı'na teveccüh eder ise bunun anlamı şudur. Ya bütün muhalefet partileri beni zamanında uyardı. Bu Kanal İstanbul denen hadise çevreye büyük zarar veriyor. Gerekli bir şey de değil. Şimdi detaylarına, teknik detaylarına zamanımız olursa girelim ama e, yani daha siyasi bakmak adına söylüyorum. E, muhalefet cephesi, yani Millet İttifakı mensupları Kanal İstanbul'u istemiyorlar. Gerekçeleri çevreye felaket e, doğuracağı, gereksiz olduğu, e, efendim bu kadar büyük yatırımın bize yeni bir şey kazandırmayacağı, e, geçiş garantisinin verilmesiyle de burada aslında bu işi yapanlara büyük bir rant aktarılacağı konusunda ben yeterince, yeterince uyarıldım noktasına gelmiştir halkımız. AK Parti cenahı ya da Cumhur İttifakı cenahı ise efendim Boğaz bize yetmiyor, Kanal İstanbul mühim bir projedir, bunu yapacağız, buradan para kazanacağız, Boğaz trafiğini rahatlatacağız gibi bir mantık e, güderek bu işi yapmaya çalışıyor. Ama ben e, yani e,
Dünyanın en önemli lojistik merkezin e, olacak iddiası.
böyle bir iddiası var.
Evet.
Ama sonuçta e, şu ana kadar bunu netleştirmedikleri ve kazmayı vurmadıkları için şu ana kadar ben AK Parti'ye, e, Cumhur İttifakı'na teşekkür ediyorum. Çünkü bu konunun yeterince tartışılmasına izin verdiler. Hele ki seçim atmosferine girildiğinde böylesine büyük bir proje, böylesine mühim bir projenin bize ne gibi mali yükler getireceği, bizim ekonomimizi nasıl etkileyeceği konusunda yeterince tartışılmasına da izin verdiler. Seçim atmosferine de yavaş yavaş girildiğine göre zannımca bu bir seçim vaadi olarak kalacak. Yani AK Parti Kanal İstanbul'u yapma vaadini e, sürdürecek. Biz ise Kanal İstanbul'un Türkiye'ye zarar vereceği iddiamızı sürdüreceğiz. Bunun da hakemliğini halk yapacak. Eğer halk derse ki
Seçim bir anlamda da Kanal İstanbul referandumuna mı dönüşecek?
ben öyle görüyorum. Benim siyasi okumam böyle. Yani bu kadar derin bir şeyi e, halkımız tartacaktır, ölçecektir, biçecektir. E, ha, halkımız tabii pek çok konuda e, konuyu masaya koyarak karar verecektir. Bu bir referandum niteliği doğrudan taşımaz ama sonuçta e, halkımız bile isteye böyle bir projeye ortaya koyan zihniyete oy verir ve buyurun tekrar beni yönetin derse o zaman yapacak bir şey yok. Biz gene halkımızın e, ve ülkemizin yararı için bu konuda direnmeye devam edeceğiz. E, ama eğer halk bizi seçerse, yani Millet İttifakı'na teveccüh gösterirse ve Türkiye'yi yönetme şerefini bize tevdi eder ise biz çok geç olmadan bazı e, söylemleri şimdiden yapma sorumluluğunu hissediyoruz. Örneğin dünyaya diyoruz ki, arkadaşım biz iktidara geliyoruz. Bizim inancımıza göre, bizim görüşümüze göre halkımız bize teveccüh edecek. Elbette ki Cumhur İttifakı'na göre etmeyecek ama bizim inancımıza göre halk artık yönünü bize çevirdi ve Cumhur İttifakı'nı ya da işte AK Parti'yi biraz dinlendirecek ve Millet İttifakı'na C H P önderliğinde yol açacak. Bakın dürüstçe söylüyoruz. Biz iktidara geldiğimizde Kanal İstanbul'u yaptırmayacağız. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun.
Bugün tehdit dedi zaten.
Yatırımcılara ben onu doğru bulmuyorum <coughs> açık söyleyeyim. Yani tehdit kelimesinin e, biraz amacını aştığını söyleyebilirim. Yani biz e, kimseyi tehdit etmekle bir iş yapmamalıyız. Ama sözümüzü de sakınmamalıyız. Yani ben nasıl okuyorum? Ben şöyle okuyorum. Biz iktidar olur isek Kanal İstanbul'u yaptırmayacağız. Net. O yüzden boşu boşuna yatırımcılar gelip de burada helak olmasınlar. Elbette ki uluslararası anlaşmalar e, bizi de bağlar, iktidar devlete devamlılık esastır. Elbette bizi bağlar. Ancak biz ne yapıp edip uluslararası hukuku ve iç hukukumuzun bütün halkımıza ve milletimize, devletimize yönelik olumlu taraflarını kullanıp ne olursa olsun bu projeyi yaptırmayacağız. O yüzden buraya gelip <coughs> boşuna zahmet etmeyin, riske girmeyin. Ben bunu böyle okuyorum. E, mektup konusuna gelince de bu mektup konusu durup dururken olsaydı o zaman Allah Allah ne oluyor diye bakardık. Ama Kemal Kılıçdaroğlu uzunca bir süredir televizyonlardan, basın aracılığıyla benim bu söylediklerimin aynısını söylüyor. Biz yaptırmayacağız, haberiniz olsun diyor. Bunu daha da resmileştirmek ve ciddileştirmek üzere bir mektup yazıyor e, büyükelçilere ve diyor ki bu projeye Katılacak olan finans şirketleri doğal olarak sizin ülkenizin desteğiyle katılacak. Hangi ülkeden geleceğini ben bilmiyorum. Hiçbir finans şirketi, hiçbir destekçi tek başına gelip ben buradan Kanal İstanbul'u yapacağım demez. Bu biraz da e, devletler arası tabii sözleşmeler, ilişkilerle de devam edecek.
Devlet destekli tabii. Devasa bir proje.
Bakın sizi de uyarıyorum, uyarmadı demeyin, biz bu işe karşıyız. Tedbiriniz ona göre. Bekleyin, bu hayati böyle bugünden yarına Türkiye'yi kurtaracak ya da batıracak bir proje değil. Türkiye seçim atmosferine girmiştir. Bir bekleyin, halkın teveccühünü görün. Ha, iktidar aynı şekilde tekrar muktedir olur ve tekrar e, Türkiye'yi yönetme şansını elde ederse o zaman siz değerlendirirsiniz. Ama biz iktidarda olursak bunu yaptırmayacağızın altını çizmiş görünüyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne kadar büyük bir devlet olduğunu gösterir. Muhalefeti şimdiden ben iktidarı alacağım ve iktidarda bu şekilde davranacağım deme cesaretini gösteriyor.
Yurt dışına şikayet ediyorsunuz. Kendi iç meselenizi e, dışarıdan destek almak istiyorsunuz gibi, yani onun için zaten gayrimilli olmak suçlanıyor.
Sayın Nur Hanım, bunları artık halk bunlara inanmıyor. Çünkü halk Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, nasıl olduğuna, e, nasıl bir parti olduğuna kanaat getirdi. Ve artık e, dünya e, öyle şikayet edilecek filan bir noktada değil. İletişim çağı öyle bir şey ki eskiden casuslar yapardı. İşte bugün WhatsApp'ın yaptığını, işte Facebook'un, Twitter'ın yaptığını casuslar yapardı. Her yerde şey, reseptörleri olurdu. Bilgileri alır hemen. E şimdi bir şey yapmasına gerek yok. Dünyada casus olmasına da gerek yok.
Zaten açık. Evet.
Oturursunuz bütün dünyayı sosyal medyadan izlersiniz, ne yaptığına bakarsınız ve herkes her şeyin nasıl, nerede olduğunu çok iyi bilir. Kimsenin kimseyi şikayet etme durumu olmaz. Bir siyasi parti e, ülkesini şikayet ediyor, bir siyasetçi ülkesini şikayet edebilir mi? Evet, edebilir. Edebilir yani. Şikayet, ülke şikayet etmez diye bir kural yoktur. Bu şikayeti geçmişte AK Parti'nin kurucuları da yapmıştır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderek, C H P'de İnsan Hakları, C H P'liler de İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderek ülkeyi yönetenleri şikayet etmiştir. Bu ülkeye ihanet, vatana ihanet, ülkeyi şikayet değil.
Peki bu bir şikayet
Bir burada ülkeyi yönetenleri şikayet etmiştir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Örneğin başörtüsü konusunda e, dönemin A K P kurucuları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuşlardır. Sonra AK Parti iktidara gelince bu şikayetlerini geri çekmişlerdir. Nasılsa biz bunu kendi içimizde çözeriz diye.
çözelim.
Yani vatandaş devleti yöneten, bakın devlet ile devleti yönetenleri birbirinden ayırmamız lazım. Eğer devleti yönetenler gerçek anlamda e, evrensel hukuka göre de bir tutum sergilemiyorlar ve tıkanmış ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun için vardır ve Türkiye buna imza koymuştur.
Benzer bir girişim diyor.
Elbette ki gidip şikayet, ama bu benzer bir girişim değil. Bu bir şikayet değil. Bu bir şikayet değil. Yani Vay şikayet ettin. Ya şikayet müessesesi kötü bir müessese değil. Sen anayasana koymuşsun. Anayasanda imzaya açmışsın, imzalamışsın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ve bir yol açılmış, insan şikayet edebilirler. Bunda mahsur yok.
Bu farklı.
Sen şikayet edilmeyecek bir şekilde ülkeni yönetmelisin. Ama bu durum tamamen farklı. Burada bir tutum belgesi var. Burada diyoruz ki bakın Türkiye güçlü bir devlettir. Yöneticiler değişir, hükümetler değişir. Biz iktidara geldiğimizde böyle bir e, tutum sergileyeceğiz. Şimdiden söylüyoruz, devletler arası ilişkilerimizi bozmayalım.
Peki.
Buna rağmen siz imzalarsınız, hükümet şu anda bunu yetkiyi alır, işi yapmaya çalışır. Takdir sizin ve onların, ama biz geldiğimizde bu işi yapmayacağız diye açık seçik söylemişiz ve böylece aslında Türkiye'ye de, Türk milletine de, dünya kamuoyuna da Cumhuriyet Halk Partisi net bir duruş sergilemiştir. Beğenmiyorsanız bize oy vermeyin demişiz. Daha ne diyelim arkadaş? Yani beğen, <coughs> herkesin bizi beğenmeye şeyi yok ama biz Türkiye'nin ve İstanbul'un çıkarlarını korumak üzere böyle net bir tutum sergilemişiz ve keşke her zaman böyle olsak. Keşke herkes her zaman böyle olsa. Net tutumunu sergile. Ben buyum kardeşim. Bana oy vereceksen ver, vermeyeceksen verme.
Peki.
Başımın üstünde yerim var demeyi bilmemiz lazım.
Bunun ekonomik boyutu